Merhaba arkadaşlar, Bunlar Hep Psikolojik kanalına hoş geldiniz. Klinik psikolog Canahmet Boz'la beraber yine sizlerle birlikteyiz. Merhaba Canahmet.
Merhaba Mecit.
Ne haber?
İyidir. Senden ne haber?
Ben de iyiyim. Çok sevilen bir videomuz vardı. Onun devamını yapalım. Ekmekle böyle dibini sıyıralım istedim. <laughs> Pirinin.
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Evet.
Bugün Harry Potter serimize devam ediyoruz.
Evet.
Yine Dumbledore'u konuşmayacağız. Üçüncüde herhalde asayı kafamıza yiyeceğiz.
<laughs> Muhtemelen yani ya da böyle Expecto Patronum falan büyüsüne maruz kalacağız. Bir şeyler olacak.
Aynen. Bugün Severus Snape'i konuşalım dedik.
Evet.
Sebebi nedir?
Çünkü Snape çok mistik ve karanlık bir karakter ama bunun ötesinde aslında konuşmak istediğimiz şey onun Lily'e karşı olan platonik aşkı. Ee, bunu alacağız, aşk türlerinden bahsedeceğiz, bir şeyler konuşmaya çalışacağız.
Tamamdır. Çok ilginç bir konuya benziyor.
Öyle umuyorum. Umarım güzel bir seri olur bu da. Yani bir önceki videodan güzel yorumlar aldık aslına bakarsanız. O yüzden bunu da bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz.
Snape'i e, seri boyunca hep karanlık, böyle duygusuz, e, öğrencilere karşı acımasız, Ketum, Lord Voldemort'la e, yakın ilişkileri olduğunu çok da gizlemiyor gibi.
Hmm. Ketum belki de.
Yani ikili oynuyor serinin başından beri, bunu biraz anlayabiliyoruz.
Hmm. Hmm. Hı hı.
Bol bol spoiler verdiğim bir cümleyle sizlerle birlikteyim.
<laughs>
Peki bunun bu kadar sert görünen bir insanın bile içerisinde ne kadar duygusal olduğunu gördüğümüz bir insan.
Hmm. Evet.
Gerçekte de böyle insanlar var mı?
E, tabii canım var. <laughs> Yani gerçekte de böyle insanlar var. Ama orada Snape'in aslında geçmişinde yaşadığı olumsuz tecrübeleri e, belki de Snape'i filmde gördüğümüz karaktere büründürmüş de olabilir. Snape doğuştan beri böyle soğuk, uzak, herkese işte konuşmayan bir insan belki de değildi ve işte o okul çağlarında işte James'le yaşadığı belki problemler, işte Lily'e olan aşkı belki onu öyle bir insan olmaya itti.
Yani biraz klişe olacak ama yine kişinin çocukluğuna indiğimiz zaman gelecekteki yaşadığı problemlerin temelini görebiliyoruz.
Aa, evet, kesinlikle. Kesinlikle. Çoğu zaten şey çocuklukta temellenmiş oluyor bir şekilde. İleride zaten onların dalları budakları ortaya çıkıyor.
Filmde de gösterdiği üzere, ben kitapları okumadığım için bilmiyorum. Dışlanan bir çocuk portresi çiziliyor Snape açısından baktığım zaman.
Hı hı.
Diğer çocuklar tarafından biraz sevilmeyen bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
Bu onun karakterinin gelişiminde etkili olmuş mudur?
E tabii ki de illaki okul çağlarında zaten işte James ve arkadaşları tarafından, James Potter bu arada, ve arkadaşları tarafından ötelenen, biraz işte dalga geçilen, uzak durulan bir çocuk olmuş. Ama tabii o çağlarda aslında çok da içini açamadı, aktaramadığı Lily'e karşı bir aşkı var. Tabii bu aşkı filmin sonuna kadar, serinin sonuna kadar bu aşkı devam ediyor. Bu platonik aşkı. Bunu görüyoruz.
Ya bu gerçekte de olabilir mi bu şekilde? Yani bir insan bir kişiye karşı bu kadar kafayı takıp ömrü boyunca aynı kişiyi sevebilir mi?
Evet, sevebilir. Bunu gerçek hayatta da görüyoruz. Bu tip saplantılı aşklar belki olabiliyor. Gerçek dünyada da görüyoruz bunları. E şimdi Snape'in biraz geçmişine bakalım. Nasıl bir çocukluk geçirdi, sonrasında nasıl bir eğitim aldı, belki Voldemort'la ne gibi yaklaşımları oldu, sonra Dumbledore'la nasıl bir etkileşimi oldu. E Snape zaten okula geldiğinde, Hogwarts'a geldiğinde kara büyü konusunda gayet uzman, iyi biliyor. Hatta öğretmenlerinden bile daha iyi bildiği düşünülüyor. E, Slytherin'e geçmek istiyor ve Slytherin'e seçiliyor. Zaten bu yüzden Slytherin kara büyü konusunda uzmanlaşıyor, öne çıkıyor. Slytherin'in içindeki çoğu üyeler de Ölüm Yiyenler çetesine geçmiş oluyor. Bu Ölüm Yiyenler de Lord Voldemort tarafından savaşan sihirbazlar oluyor. Biraz önce senin de bahsetmiş olduğun gibi Snape sürekli filmde işte arkadan iş çeviren, karanlık, mistik, gizemli bir karakter sürekli. Yani tarafı bir bakıyoruz böyle Dumbledore'u destekliyor, bir bakıyoruz Voldemort'u destekliyor. Harry'e bir karşı bir ön yargısı var. İşte gözlerinin aynı James Potter'a benziyor falan gibi böyle e, tepeden bakıp biraz yargılayıcı tutumları oluyor. Snape, James Potter, Lily Evans, Remus Lupin ile birlikte aynı dönemde okumuşlar. O dönemde biraz önce de bahsettiğim gibi James sürekli Snape'i aşağılıyor, dışlıyor, dalga geçiyor sürekli. Ama sonraki zamanlarda James Snape'in aslında hayatını kurtarıyor. Lupin aslında bir kurt adam. Lupin'in kurt adama dönüştüğü gün Snape merak edip onu bulmaya çalışıyor. O sırada James işte bir şekilde Snape'in hayatını kurtarıyor. Ne kadar James ve Snape aslında çatışıyor olsa da aslında James bir yerde Snape'in hayatını kurtarıyor. Bununla birlikte Snape Ölüm Yiyenler çetesinde Voldemort tarafında savaşıyor. Voldemort'un tarafında duruyor. Hatta bir süre Harry aslında Voldemort geldi diye insanlara anlatmaya çalışırken ona sadece Dumbledore ve Snape inanıyor. Çünkü Snape'in kolundaki dövme, damga Voldemort'un geldiğini gösteriyor aslında çünkü e, beliriyor. Bu yüzden e, Harry Potter'ın aslında doğru söylediğini bilen bir kişi Snape'de. Snape'in Lily'ye karşı platonik bir aşkı var bildiğimiz gibi. Ama Lily ve James daha sonrasında evleniyorlar. Tabii Snape buna çok üzülüyor, içerliyor. Voldemort'un tarafındayken Voldemort'a aslında James ve Lily'yi bir şekilde ispiyonluyor. Dolaylı olarak da Lily ve James'in ölümüne sebebiyet veriyor. Bu yüzden de büyük bir pişmanlık duyuyor kendi içerisinde. Bu olaydan sonra Dumbledore'un tarafına geçmeye başlıyor. Yani Dumbledore'a bunu gidiyor anlatıyor. Diyor ki ben böyle bir şey yaptım. İşte James ve Lily'nin ölümüne bir şekilde ben sebebiyet verdim. Çok pişmanım diyor. Ondan sonrasında Dumbledore'un tarafında duruyor. Onunla birlikte savaşıyor ve Harry'i de zaman zaman kurtarıyor. Onun yanında oluyor, onu destekliyor bir şekilde. Bu süreçte tabii Harry bunları bilmiyor. En son Snape, Voldemort'un yılanı tarafından öldürülmek üzereyken Harry Potter geliyor. Harry'ye Snape kendi gözyaşını veriyor, bir şişeye koyuyor.
Sonrasında Harry Potter onu gidiyor, işte düşünselinde izliyor, geçmiş anılarını görüyor. E, Snape'in aslında Lily'ye karşı büyük bir aşkı olduğunu, sevgisi olduğunu görüyor. Geçmişte işte aşağılanmaları, şunları bunları da e, gö- görmüş oluyor, izlemiş oluyor bir şekilde. Sternberg'in e, aşk üçgeni kuramına göre Snape'in aşkı boş aşka giriyor. Yani sadece bağlanma var, tutku yok, yakınlık yok. Sadece bir bağlanma var ve bu tek taraflı bir bağlanma. Peki Sternberg'in aşk üçgeni kuramı ne?
Türk dizilerinde anlatılan aşklar.
<laughs> Aslında bayağı çeşitli örnekleri var evet Türk dizilerinde, doğru diyorsun.
Yani aşk üçgeni deyince aklıma onlar geliyor.
E, evet ama şöyle değerlendirelim. Aşk üçgeni kuramına göre aşkın üç tane öğesi vardır. Bunlar yakınlık, tutku, bağlanma. Bu üç öğenin kendi aralarında da farklı kombinasyonları vardır ve bunları sekiz alt başlıkta incelemiş. Bu öğelerden yakınlık, kişiler arasındaki iletişim, karşılıklı anlayış ve iletişimi kapsar. Tutku öğesi ise romantizm, fiziksel çekicilik, beğenme dürtülerini kapsamaktadır. Bağlanma öğesi ise bireyin bir kişiye karşı olan aşkı, sevgisi oluşması ve bunun uzun süreye, döneme yayılmasıdır. Bu öğelerin ilk kombinasyonu beğenme, hoşlanmadır. Bunda sadece yakınlık öğesi bulunmaktadır. Beğenme, hoşlanma sadece bir kişi, bir bireyin bir başka kişiye karşı yakınlık hissetmesi, sıcaklık beslemesidir. Buna ek olarak da bu kişinin bağlandığı ya da hoşlandığı kişiye karşı uzun süreli bir bağlanma ya da bir tutkusunun bulunmamasıdır. Bunlardan ikincisi çılgınca aşk. Çılgınca aşkta sadece tutku öğesi bulunmaktadır. Beğenme ve yakınlık bulunmamaktadır. Buna ilk görüşte aşk diyebiliriz. Bu tür aşklarda kişi karşısındaki kişiye hayal ettiği aşka büründürür. Üçüncüsü ise boş aşk. Snape'i de bu başlığın altına koymuştuk. Boş aşkta sadece bağlanma öğesi vardır. Tutku ve yakınlık bulunmamaktadır. Bunda kişi bir kişiyi beğendiğine karar verir. Ona karşı aşk duyguları, sevgi duygularını beslediğine karar verir ve bunu kendince devam ettirir ve sürdürür. Bunu da Snape'in aşkında görebiliyoruz. Dördüncü aşk türü ise romantik aşk. Bunda yakınlık ve tutku öğeleri bulunmaktadır. Bu aşk türünde çiftler karşılıklı olarak hem zihinsel hem de fiziksel olarak birbirlerini çekici bulurlar. Beşinci aşk türü ise arkadaşça aşk. Bu aşk türünde yakınlık ve bağlanma bulunmaktadır. Kişilerin birbirlerini uzun süren bir arkadaşlık neticesinde sevmeleri gibi bir durum ortaya çıkabilir. Bu aşk türünde tutku bulunmamaktadır. Diğer bir aşk türü ise aptalca aşk. Bu aşkta tutku ve bağlanma bulunmaktadır. Aynı filmlerdeki gibi işte insanlar hızlıca birbirleriyle tanışıp anlaşıp hızlıca evlenirler. Aynı filmlerde bu Hollywood'da falan gördüğümüz gibi böyle. O tür bir aşk türüdür bu. Bunda yakınlık unsuru göz ardı edilir. Yedinci aşk türü ise mükemmel aşk. Bunda üç öğe de bulunmaktadır. Yakınlık, tutku, bağlanma öğeleri de bir arada bulunmaktadır. Bu işte her insanın istediği aşk türüdür. Ama bunu elde tutmak, sürdürmek yaşamaktan daha zordur. Son aşk türü ise aşksızlık. <laughs> Dur Bunda üç öğenin hiçbirisi bulunmamaktadır. Zorunlu aşk türleridir bunlar.
Ne demek o ya?
Zorunlu bir şekilde bir aradasın. Bağlanma yok, tutku yok, yakınlık yok.
Ha, görücü usulü gibi mi?
Ben, belki olabilir, evet, evet olabilir.
Zorla evlendirilmek gibi mi?
Güzel bir örnek bu. Ama tabii bu tür evliliklerde bazen sonradan bu öğelerde edinilebiliyor. İşte yakınlık, bağlanma, tutku belki sonradan edinilebiliyor. Ama başta üç öğenin de olmaması gerekiyor ki aşksızlık başlığına girebilsin. Aşk türlerine baktığımızda aslında Snape'in aşkı, Lily'e karşı olan aşkı boş aşk türüne girmektedir. Çünkü sadece bağlanma unsuru var. Snape ona karşı bir şeyler hissediyor ama karşı taraftan herhangi bir hissiyat, geri dönüş yok şeklinde bitirebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Bugün hem Severus Snape'in saplantılı aşkını hem de aşk türlerinden genel olarak biraz bahsetmiş olduk.
Hı hı.
İlginç bir konu. Umuyoruz ki izleyenler de keyif alırlar. Klinik psikolog Canahmet Boz, sana çok teşekkür ederiz.
Umuyoruz ki. Biz teşekkür ederiz. Bununla birlikte bugün bize ev sahipliği yapan Kasta Hobi'ye, Nuriye, Esra'ya kocaman kocaman teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize burayı açtıkları için, yanımızda durdukları için, destek oldukları için, bizi çaylayıp kahveledikleri için <laughs> çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.